Hesap kurulumuna devam ediyoruz. Şanslı gün çıktı. Şanslı gün, şanslı gün. Yes. Dükkanda ne var? Bu ne ya? Bu varmış. <clears throat> Neyse. Şanslı gün. Kimi seçeyim? Hmm. Arkadaşlar kodla maç yapacağım ki. Gizemli de var. Zaten çıkmayacağını biliyoruz ama yine de ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. <clears throat> Deneyelim, şans deneyelim. Bir şey yok. Hem kupada kazmış oluruz. Suç açmış oluruz. Bu hesap yani bilmiyorum, mesela o da Alpo T V ve emoTV abone oldum. O, onun da bir hesabı var Alpo ve Emo diye. O kanal, o kanal diyorum pardon, o hesabı <clears throat> çok şanslı. Lili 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 bilmiyorum da Amber çıktı ona. <clears throat> Videomlarda görmüşsünüzdür. Bize de belki bu anlarda bir efsane karakter patlar mı? Bilmiyorum, belki. İnşallah Brawl Stars. İnşallah bu videomu görürsün Brawl Stars. <clears throat> Tamam. Aa, şurada var. Aman yükü niye alıyorum ya? Tam botlara karşılanıyor. Ya boşuna bu kazansa güç kurusu olur. Ona da daha zorlu şey yapan bile elimde fazla kazanmıyorum ya. Hmm, kapışıcı önemli maçtır. Hadi. Şimdi oraya. Arkadaşlar böyle oldu. Hadi. İki oldu. Çok iyi. Hadi. Çok. Tam daha çok var sürede. Aha, bakın. Hadi. Devam edelim. Hadi arkadaşlar ya. Hadi ya. Hadi. Çok seviyoruz uçmayı. Eskiden hiç sevmezdim. Artık sevmeye başladım. Allah, bunu ölmeyelim. Bir saniye, bir saniye. Lan öldüm. Şansa bak. Tam iki kupa. yirmi altı elmas oldu. Cihazımda yüz yirmi sekiz elması var. Ne harcasam? Arkadaşlar çok kararsızım. Abone ol. Unutmayınız.
Arkadaşlar öleceğim. Ulti bastım. Colt, Colt main olarak. Oh, wow. Ama hadi öldür ya, saldım hadi. Hadi öldür oldum. Geliyor. Çok sinirlisin. Aferin sana. Ya abi. on kredi. sekiz kupa da yaparız belki. Ya bin kupa olmak istiyorum. Arkadaşlar üç tane karakter çıkart. Çok böyle yüz kupa kazarsak. Ben çıktım orada. Hani. Hı. Bu arada daha fazla uzun video çekiyoruz. Bir kere çekmiştim. Üç kere çekmiştim. Sonra salmıştım. Tamam. Aa, Colt versus Colt canları aynı derken Colt main olduğum için alabiliyorum. Bak bir kişi de ölsün. Salacağım. Hah. İşte ben öldürsün. Geldi ya. Sen birinci olumda fazla. Anlayanlar anladı. Colt mainler anladı aga. Hadi devam. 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 Aha geliyor. Bir. Oo, tekledim. Hadi dört olsun. Ya. Ya. Bir şey çıkmadı. Daha üç tane daha üç tane açtık üstünde. De güzel bir şey çıkmadı. O zaman geçelim. Burada ne kadar kalmış? Aha, kolda son maç. Aşağıda gizemli serimiz var. Zaten bir şey çıkmayacak ama. Neden? Deneyeceğiz. Şanslı günü çıktım ilk defa.
Diğer hesabı hep study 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 bu ne? Ama bu oyun diyor ki sen benimki study suç açmayacaksın. Garanti bu arada, garantili diyor. Sen değil mi? İki gün iki üç gündür öyle. İki üç hatta ben onu hiç açmadım herhalde. İki üç bıraktı. Hatta yeni geldi etkili. Bakın arkadaşlar dört bin canlı yedi bin canlı Frank nasıl öldürülür? Çok net. Rahat. Bir, ah. Şimdi tuzağım düştü sekiz. Evet, saldım. Ay öldüreceğim mi ya seni? Oh. Helal. Tamam. Of. La. Çöp. Gizemli var. Bu da çöp. Son iki tane kaldı. <clears throat> Oyun. Sinirlenemem. Bir şey var artık. Şanslı gün ama şanslı şeyler var ama şanslı bir şey yok. İçinden bir şey çıkmıyor. Akıllı ol derler bana. Ben ben bana bana bana. Hadi arkadaşlar. Barley ile oynarım ama ölebilirim. Evet. sekiz yüz. Öldürdüm, öldürdüm. Barley ile öldürdüm. Ya çok bot ama bilmiyorum, Barley ile hiç oynayamam. Yağdır yağdır yağmur. Ben tam orada mı kaldım? Hadi. Tamam artık salacağım. Tamam, geri Frank'ten kalmıştı. Bu. Hadi. Bak şimdi bak iki yapabileceğim. Hı? Tamam, aferin. Yok. Hadi. Arkadaşlar son hakkımız. Yüz kredi. Oha. Nereye kadar geldik? Arkadaşlar şuna bakın. Bu arada bu kadar nereye geldik? Tamam. Görev de yapalım. Diğer videoda görev videosu arkadaşlar. Diğer video görev videosu olsun.
Kaydından hemen sonra yeni video çektim. Bayağı kadar az kaldı. Yani kırk altı biliyorum ama arkadaşlar. Karşı bir tane yani korkuyorum. Ne kendisi bir şekilde bitirmiş değil mi? Bilmiyorum. Direkt. Bir dakika oldu ya. Arkadaşlar ben bu maçı kazanacağım çünkü çok uzun. Evet arkadaşlar, yendim. Hadi. Son bismillah. Bir. İki. Ya bir şey çıkmadı ya. Arkadaşlar diğer video görev videosu. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir like atsın bir de.